Bu saray artık Allah'ın gölgesi denilen sultanların değil, fakat kendisi yaşayan, gerçek bir varlık olan milletin sarayıdır. Ve ben burada bu ulustan biri, bu ulusun bir konuğu olarak bulunmakla mutluyum. Evet, Dolmabahçe Sarayı'nın ünlü muayyide salonunu dolduran kadınlı erkekli yüzlerce İstanbulluya bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi yedi'de Gazi Mustafa Kemal böyle sesleniyordu. Sekiz yıl önce kıvranan ve ağlayan İstanbul'dan yüreğim sızlayarak çıktım. Uğurlayanım yoktu. Sekiz yıl sonra yüreğim rahat, gülen ve daha da güzelleşen İstanbul'a geldim. Sekiz yıl toplumumuzun yeni girdiği çağın tarihidir ki, ayaklanmalarla, devrimlerle ve bunların sonuçlarıyla doludur. Sekiz yılda ulusumuzun siyasal, toplumsal ve uygarca gelişme yolunda gösterdiği yetenek ve olgunluk imrenilecek bir düzeydedir. Bu düzeyi her gün biraz daha yükseltmek için yorulup yılmaksızın özenle çalışacağız. Gazi'nin sözünü ettiği o sekiz yıl içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile saltanat ve hilafet de kaldırılmıştı.